Hiç yukarı çıkmadan.
Ev,
Aha, aha buradan gelecek buradan.
Dur. Bunu şey yapalım ya. Şöyle bir yerlere
Gözü gözü.
Anneciğim.
Anneciğim diyor.
İneceğim bebeğim.
Anne ipi, ipi
ev, evimizi röntgenlemeyin, haneye tecavüz ediyorsunuz. Haneye tecavüz yani izinsiz eve girmek.
Ya ama o ne böyle ya? Yemin et. Vallahi ama.
Elif'i mesela bilmiyorum.
Arka evimiz, evet size tanıtalım. Burası bizim salonumuz.
Sa sa sadece salonumuz.
Şurada ayakkabı köşemiz var. Elif ayakkabılarına girmedin değil mi? Evet. Şurada sepetimiz var. Bir şey istediğimiz zaman aşağı sallıyoruz. Perdelerimiz. Evet. Bu da dürbünümüz. Bizi, bizi, biri bizi röntgenliyor mu diye gözetlemesinler. Bir de Emine teyzemden bir şey istersek nerede olduğunu öğrenmek için.
O böyle
Bu da Fatoş teyzemiz.
Anne bak biz buradayız.
Röntgencimiz.
Abi gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam.